Her şeyi biliyorum. Bu anılar ne zaman aklıma gelse garip bir acı duyuyorum.
Kader kavuşmanıza izin vermiyor. Kainat da ayrılmanıza. Kızım, eğer on dakika içinde bu nişan yapılmazsa daha sonra hiç yapılmamalı. Çünkü on dakika sonra uğurlu vakit geçer. Yıldızların yönü ve kader zamana karşı olur. Şansları döner. Her şey onlara düşman olur. on dakika sonra yapılan hiçbir şey asla hayır getirmez. Hadi git Rishi'ye söyle.
Peki.
Doktor bey, her şey yolunda mı acaba?
Evet.
Gelin ben sizi geçireyim, buyurun.
Bu şurubu içirin. Bandajını da güzelce yaptım. Ağrısı azalacak.
Peki, teşekkür ederim.
Ee,
İlk dozunu şimdi verin.
Tamam, evet, çok sağ olun.
Rica ederim.
Gelin, ben sizi geçireyim. Buyurun, gelin.
İyi misin?
Evet, Tanya, kızım al şunu. Ağrım birazdan geçecekmiş.
Hayır.
İyi ama...
Bana ver bakayım, bana ver.
Aa, evet, Anne beni dinlemiyor.
Aa, am, hadi kızım aç ağzını çabuk, ağzını kocaman aç. Sonra ne vereceğim biliyor musun? Kocaman bir çikolata hadi.
Hayır, ilaç istemiyorum.
Aa, babaannesinden bile almıyor. Baksana.
Ver bana, Ben içirim.
Hadi. hadi Sen de bir dene.
Bak kızım, eğer ilacını içersen seni bugün parka götürürüm. Hatta oyuncak trene bindiririm. Çuf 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 çuf.
Hayır, ilaç içmek istemiyorum. Tadı çok acı.
Tanya kızım birazcık içsen.
Çok az iç bari.
Ama içmek istemiyorum.
Bak Tanya dinle. Kızım lütfen ilacını iç. İlacını içersen annen seni çok öpecek kızım. Sonra sana en sevdiğin kırmızı kadife kekinden yapacağım, tamam mı? Söz veriyorum.
Kesin mi?
Kesin.
Aa, ana teyzesi kızıma ananaslı süt getirmiş. Bak ananaslı süt.
ah, Ah,
<laughs>
Evet işte geliyor Ananaslı süt.
evet.
Hayır.
Lütfen iç hadi lütfen.
Peki senin için bu kadar içerim.
Tamam, iki yudum.
Tamam, Hadi benim için de iç.
biri bana biri sana. Hadi.
Hadi.
Benim için de.
Hadi,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ben de varım.
Hadi iç, hadi.
Güzel.
Hadi, hadi, Çok Aferin.
kızım. Hadi bakalım iç. Güzel. Aferin.
Aferin.
Hadi teyzeye gel bakalım.
Aferin.
Hadi bakalım.
Hayır.
Ana bana gelmiyor, sana nasıl gelecek? Sadece Netra'ya gidiyor. Bak nasıl sarıldı.
Annemi bırakıp gitmeyeceğim.
Şey Rishi.
Tamam hepsi geçti.
ben Pederle konuştum. Şimdi nişan yapılmazsa hayırlı vakit geçecek dedi. Acele edin biraz.
Aa, şey, Netra, peder nişana geç kaldığımızı söylüyormuş. Gidelim mi?
Ahana, pederle konuşur musun? Eğer mümkünse biraz daha beklesin.
Bak Netra, az önce konuştuk zaten. Eğer nişan şimdi yapılmazsa hiç yapılamaz dedi.
O zaman kızı bana ver. Gel kızım. Anneannene gelmeyecek misin?
Hayır, anneme bırakma.
Ha, tamam, iki dakika gel.
Anne lütfen. Yapma. Onu böyle zorlama lütfen. Ağlama kızım, annen burada. Tamam canım. Ne yapalım yani? Yanımda kalmak istediğini söylüyor. Bırakın kalsın.
Evet ama nişanınız ne olacak kızım?
Olmasın. Rishi, nişan yapmadan evlenemez miyiz?
Şey biz e, yapabiliriz. Öyle de evlenebiliriz.
E sen aklını kaçırmışsın. Sırf çocuk için bu...
Anne, o benim kızım. Bu şekilde konuşma. Eğer Rishi benimle evleneceğini söylediyse benimle gerçekten evlenecek demektir. Ben böyle geleneklere inanmam. Nişan bir sözdür. Ve Rishi bana söz verdiyse mutlaka yerine getirir. Rishi, hadi git nişanı iptal et.
Olur, ben gidip pederle konuşayım.
Netra, sana bir şey söylüyorum. Neden dinlemiyorsun?
Lütfen anne.
Aa, teyze, lütfen neden zorluyorsun? Sorun yok, merak etme, sakin ol. Ben herkesle konuşurum. Tanya kalsın, annem burada. Sorun yok.
Rishi ve Netra'nın nişanlanmama sebebi gerçekten Tanya mı? Yoksa kader Tanya'yı bahane mi etti?
Senin evlenmeyi düşündüğün kadın açıkçası hiç doğru bir seçim değil. Onunla evlenmeyi başarsan bile mutlu olamazsın.
Gece gündüz sadece seni sevdim. Seni öyle çok sevdim ki. Özür dilerim, ben ben seni çok üzdüm. Seni seviyorum Tanuca, özür dilerim.
Rishi, Tanya nasıl oldu?
Baba iyi. Şu anda iyi.
Sorun yok baba.
Güzel, güzel.
Ee, affedersiniz. Evet, e, üzülerek söylemem gereken bir şey var. Nişanımız az önce iptal oldu. Kızım merdivenlerden düştü ama şu anda iyi. Merak edilecek bir şey yok. Hafif yaralandı ama çok korkuyor. O yüzden annesinin yani Netra'nın yanında ve onu bırakmak istemiyor. Bu yüzden Netra şu anda nişanı iptal etmek istiyor. Ayrıca peder de nişan uygun zamanda yapılmazsa iyi olmayacağını söylemişti. Bu yüzden üzgünüm, bugünü iptal ediyoruz. Ama lütfen yemeden gitmeyin. Netra için annelik bütün duygulardan daha üstündür. O yüzden nişanı iptal etmek istedim. Ayrıca üzgünüm, size söylemeyi unuttum. İki gün sonra nikah var. Nikah tarihi de belli. Umarım ona gelirsiniz. Biri bizim, diğeri de en iyi arkadaşım Abhishek Kurana'nın. Yani lütfen düğünde yanımızda olun. Bu bizi iyi hissettirir. Bu arada gerçekten de tam birbirinize göresiniz. Tanrı çift olarak yaratmış, ne güzel. Her neyse, lütfen beni affedin, kızıma gitmeliyim.
Abişek nerede?
He. Az önce buradaydı. Şu tarafa gitti galiba.
Eve gidelim mi?
Ee, olur. Gidip annemi çağırayım.
Ben Abişek'i çağırayım.
Tamam. Anne, Tanuca artık eve gitmek istiyor. Abimi alıp gelecek. Çıkalım mı? Ha? Güzel, hadi. Hadi hoşça kal Rohit.
Bunlar geleceğin sözleri. Kaderde ne yazıyorsa o olur. Anında yazanı yaşarsın. Tanrı dilediğini sana vermişti. Ama sen anlamadın. Kısmetini değiştiremezsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.